Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tanıtım videosuyla daha karşınızdayız. Bugünkü tanıtım videomuz şu olacak. Ne biliyor musunuz? E, tabii şu an seçeceğim ben. E, şimdi seçmeye gideceğim. Seçeceğim birazdan. Dur ya. Ha, seçeceğim birazdan. Az önce biraz bir şeyleri karıştırdım. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Shadow of Death iki oynayacağız. Shadow of Death iki oynayacağız. Maximus falan var. Ben şey seçeceğim. Queen var. Mount var. İzleyerek. Yuani. Ana karakterimi seçerim. Bunu mu seçerim? Queen. Ben ana karakteri seçeceğim. Play diyelim. Hadi bakalım. Oyunumuz claim dedik. Yok. Ya çık buradan. Ee, level dört. Tabii ben önceden oynamıştım. Ee, inventory falan var. Biz adventure diyeceğiz. Buradan. Boss'u öldürmüştüm ben. Ama bir daha oynayayım istemiyorum. F P S yirmi üç F P S. Garip. altmış elli dokuz falan F P S alıyor, üstü yazıyor. bir dakika kırk sekiz, yani iki dakika olmuş bile. The Great Swamp hala map, hala birinci map'teyiz. Dur dur dur. Dur can az. Canım az. Hayır hayır hayır. Yapma. Çok zor. Çok zor. Abi abi abi. Gittik. Abi. Biraz zorlaşmaya başladı oyun. Ben şöyle daha iyi kılıcımı otur. Bir kılıç mı var bende? yüzde yirmi bir can biraz kötü. Uf, abi çok zorlaştı ya. Şimdi bu çok kolay diyebileceksiniz ama aslında çok zor. X diyeceğim maalesef, you did. Olduk. Kostüm ne? Ne kostümü gelmiş Allah aşkına? Neye kostüm ediyor ya?
Hiçbir kostüm yok. Uzat artık. <clears throat> Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Özür dilerim. Being up the point, up the say, up the master on my C E O. Tam bu sefer güzel ilerledik. Şöyle yapayım. Bir de şunları burada kestim. Dur, kesemedim. Up the say, up the master on my C E O. Bir tane ezberledim şarkı söyledim az önce. Çok heyecanlıyım. Ya konuşamıyorum. Durun abi. Heh. İkisini birden buradan öldürdüm. Şurada böyle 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 vurdum. Böyle şöyle şöyle şöyle. Bunu alalım. Canımızı dolduralım. Fazla doldurmadı. Oo, dur dur dur. elli bir, yüzde elli bir kazanmışız. Tamam, level beşe geçtik, anladım. Reached level beş. Ee, eğer bu videoya tam tamına dört like, tam bak dört veya üç like gelirse yeni bölümünü çekerim. Yani bu tanıtım bölümü birinci bölüm olarak sayılır bu video için. Bunun bir ya ikinci bölümü gelir. Anladınız mı? İkinci bölümü gelir. Ee, Victory next diyelim. Bu video biraz uzun sürecek. Normalde ben videoları otuz dakika çek yani çekerim. otuz dakikaya kadar benim şeyim var. Yani otuz dakikaya kadar çekerim, sonra çekmem. Çünkü gözüm bozulabilir. yirmi dakikada çekerim, on dakikada çekerim. Belki diğer videom, bu video bu arada uzun olacak. Diğer videom belki yirmi dakika falan olabilir. Hala mı ölmedin? Ya ultimi boşuna kullandım. Go diyor, gidelim. Aa, burada şeyler var. Tamam, bunları öldür. Dur dur dur. Hop. Buradan böyle böyle şöyle, bunlar biraz daha güçlüleri onların. Canları daha dayanıklı. Böyle kızdıklarında şey yapıyorlar. Ya oo, dur dur dur. Kızdıklarında yüzleri kırmızıya dönüyor.
Oo, orada boss gibi bir şey var. What you be? Boss gibi bir şey var orada. Ha, onu öldürmüşüm. Tamam. Hop hop hop. Ulti ulti. Uf, kullan. Hayır hayır hayır. Canım azaldı. Heh. Vurabildim. Bu arada mikrofon gelecek diğer videomda. Diğer video bu videodan biraz sonra gelebilir. Çünkü ben bu oyunu çok seviyorum. Çok güzel. Bu şey on beş dakika olmaz yani. Bir bölüm altı dakika neredeyse kazanamazsan. The Great Swamp, hala bu haritadayız. Ee, yeni canavarları yeni haritalarda karşılaşacağız. Can. Aslında boşuna aldım ya. Az önce alsaydım güzel olurmuş. Watch tell me what you be. O şarkıyı burada açacağım ben size bir videoda. Bir sürü sözüm oldu da neyse ya. Up the master room, I see you. The master. Oo, ortalarına daldım, olmaz. Böyle olmaz. Canım çok az. yüzde otuz canım var. Sol üstten görebilirsiniz canım. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Second, second watch, tell me what. Sen de git ya. Yüzde bir canım var abi. Yapamam yapamam. Yok yok. Gidemem. Tell me what you be nere. Evet biliyordum böyle bir şey olacağını. Öldüm. Ya Resurrect Mars. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yanlışlıkla burada başlattım. Ya canım yüzde otuz beş. Olmadı. Şimdi sesler size iyi geliyordur. Şöyle biraz daha aç. Abi atma. Kazandı. Ya bir de çok fazla gelebiliyor. Bir de arada sırada ses Videoda olmuş. Onun için özür dilerim. Arada sırada böyle oluyor. O belki düzelir. Çok fazla sesi var abi. Neyse. Ses konuşmaya çalışıyorum. İyi duyulsun sesim. Level altı. Ya, iki, bir bölümde level atlıyoruz. kırk beş tane can, bir tane de şey toplamışız. Bu dikdörtgenler galiba bizim ihtiyacımıza lazım oluyor. Onu tam bilmiyorum. Bunun bir de var. Onu da oynarız. Bu oyun sarıyor. Diğer bölümdeyiz şu an. Dur dur dur. Cidden tam iyi duruyor. Çok fazla gerekiyor ya. Ha, bak bu ses mesela güzel. Şurada. Bu canavar da gerekiyormuş. O yeni canavar gelmiş. Bir de yavaş yavaş kılıcımı geliştirmem lazım. İkisi birden beni oyaladı be. Yok be abim. Cidden X ya. Ya anladık. Zaten bu şey geliyor. Bu ne? üç yüz yetmiş altı üç yüz yirmi. Bu iki yüz seksen iki. Yok ya, bunlar olmaz. Hmm. En güçlüsü bu. Şimdi bununla ben onu koyacağım. Level üç. doksan dokuz, doksan. Equip. Equip. Dur dur. Bunu yapacağım. Abi dur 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 dur. Neyse. üç yüz yetmiş altı, dört yüz kırk Erik. Erik Sword güzel. Bak bu birinci seviye, bu ikinci seviye, bu üçüncü Seviye. Ben üçüncü seviyeyi taktım az önce. Bu boss iki yıldız. Şu an dörtte on. The Great One, The Black Sea. Bak burada açıkken birden şu oluyor. Oo. Map beş, Chapter bir. Ya önceki bölümün maplerini de söylüyor bu oyun. Evet, bunu birinci bölümden oynayacaktık. Neyse onu da başka bir videoda yayınlarım ben. Start diyelim. Aa, reward var orada, bir kask varmış. Onu alabiliriz. Özellik geldi Eric Sword'dan. Aa evet, her Sword'un özelliği farklıydı. O özelliği deneyeceğim. Ya boş boşuna. Diğer Sword'a geç. Ah bak bunu da kazandım. Bu ne? Oo, bu çok basit. Bunu başka şeylerde kullanırım. Bize kırk üç can var. Aldım. O dur dur dur. Hayır. Ya. Hayır. Hayır yanlışlıkla. Hayır. Fazla canım gitti. Hayır. Hayır. Çok güçlü. Bir de bu sıvı ya çok zor. Çok güçlü bu, küçüklerinden de güçlü. Bu babacığım. Cidden oynayamam ben. Oo, can ya, can lazım bana. Şundan bir tane var. Bitecek canım. Hayır hayır, benim şey kazanmam lazım. Tam da sonunda çok zorlaştı. Ben resoket diyeceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayız.
Victory. Ee, tamam. Next diyelim. Balls can be imported. Green Swamp'tan kaldığımız yerden. Abi ama bu, bu bölümler çok zor. Bir de şu var ya. Bazıları cidden canı sıkıyor. Tamam. Bir de bunlar. Bir de bunlar söylüyor ya. Hayır. Nasıl oldu? Ya ben cidden bu bölümü aşamayacağım ya. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. Eğer bu tarz videolarımı istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Görüşürüz.